Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün sizlerle Ramazan'ın ilk sahurunu edeceğiz. Öğrenci evinde Ramazan sahuru nasıl edilir bunlar hakkında konuşacağız. Söylüyorum da eğlenceli bir vlog olacağını düşünerekten böyle açtım. Şimdi ne yapacağıma dair hiçbir şey bilmiyorum. Kitap okuyalım bence. Bakın benim köşemde kitap okuma köşemde kitap okuyabiliriz. Bir de kahve içelim. Kahve güzel olur. Evet. Ama şey yapalım şöyle bir double Türk kahvesi mi? Evet. Başka kahvemiz var mıydı ya? Kızlara sormam lazım. Benim kahvem çok hafif. Bir onlara sorayım. Kahve içelim sonra. Kahvemiz kalmamış ya. Alacaktık biz. Unutmuşuz. Şu perdeyi indireyim bir. O yüzden şöyle dev bir Türk kahvesi yapalım kendimize.
Ne yapıyorsun?
Videoya başladım. Sen ne yapıyorsun?
Yaz bir okuma ne yapıyorsun ya diye girdim. Videoyu gördüm. <laughs> Nasılsınız? Merve Hanımlar nasıllar? Of. Ders çalıştın mı?
Ne dersin?
<laughs> Herhangi bir ders olabilir. Bir yerden başlamak lazım.
Kanka duş aldım duş. Ne dersin yani, tövbe estağfurullah.
Niye boşluğu çekiyor?
Kanka şimdi kahve yapacağım da bardağım
İçmeyeyim. Ah, fenalık. Fenalık.
Ne?
Bunu ne yapacağız 5'e kadar?
Ya ben de onu sorguluyorum. Kitap okuyacağım şimdi.
Lan.
Sıkıntı yok ya. Şalter attım. Sabah da Türk kahvesini yaptım takıldım.
Ne oluyor ya?
Şarşer
Şalter attı ya. Allah kahretsin. Çok iyi. Allah kahretsin.
Hangisi?
Oğlum kaldı.
Onun boyu uzun ama gözü görmüyor.
Oğlum Türk kahvesi.
Bir yerden alıyor bir yere veriyor.
Türk kahvesi attırıyor. Sabah da attırdı.
Siz niye gülüyorsunuz yine ya?
Hadi ya.
Evet.
Kocamı aldatıyorum çünkü çok ezik bir iki kelime konuşmayı bilmez, git desem gider, gel desem gelir. Biraz yarım akıllı.
Mükemmel.
E ben de başkasıyla beraberim, ömür boyu bu eziği çekemem değil mi? Haksız mıyım ki? Bir de oy topluyor. <laughs> Sitede. Haksız değilim değil mi?
Tekrar deneyeyim mi? Tekrar deneyeyim mi?
E sen video mu çekiyorsun?
Ha, hiç problem değil.
Bunu okudum ama. <laughs>
Attırıyorum yalnız, tekrar açın.
Dur birkaç şey çekelim.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu prize kahve takmasak mı?
Kanka kahve makinesiyle alakalı.
Prizle mi alakalı? Aynen. Onun için.
Hayır, ben burada daha bugün yaptım. Hiçbir şey olmadı. Ben geldim yaptım, atmadı.
Hadi bir de orayı deniyorum.
Şu an çekiyor mu?
Merve aç bakayım.
Durun göremiyorum. Çarpılabilirim.
Şavk tut şavk. Bak şimdi. Çekil oradan.
Dur dur. Attırıyor kanka.
Al işte ya.
Gene gidiyor. Işık tutun bari.
Bakalım.
Deniyoruz gel.
Büşra ne yapıyor ya?
Ne yapıyor?
Kızlar soruyor, kamerama gösteriyor.
Tanıdık isimler.
Şey vallahi ben demedim.
Menajerim ne oldu?
Şey kanka vallahi ben demedim burada yazıyordu.
<laughs> Oğlum ben nerede kahve yapacağım ya? Bir şey cezvemizi de ben patlatmıştım da azıcık. Yenisini alamadım da.
Yok kanka, ne demek, canın sağ olsun ya. Şşş, sessiz yoklama alıyorum. Acı. Adamda.
Artık yok.
Ramazan ayında braletlerle geziyor.
Aysun sen
Salonumuz olsaydı körebe oynardık kanka.
sarardı bari.
Kanka bir dahaki evimiz salon olsun.
Oynuyor mu lan şurada?
Bir dahaki evimiz olsun.
Mecburiyle çamaşırlığı demesin falan.
Ben size mükemmel oyunlar yapacağım. Yeter ki salonla eve çıkalım.
Kanka.
Bak bir dahaki evimize ben bizim odanın yarısını feda ederim. Ben sadece yataklı bir mahzende kalayım ama salonumuz olsun ne olur.
Ya buldu. Buldu da buluyor ya. Holde yat sen odaya salon yapalım.
Kanka evet. Kanka o salon olmaz, çok küçük salon. Ben salonla mobilyaları nereme sokacağım bu yaştan sonra?
Kanka neye koltuk atıyorsun? Ben bilmem.
İşte bu saatten sonra karıştırdım toplamalar.
Biz 5'e kadar bu şekilde dayanamayız artık. Kaçıyorsunuz ki kamera bana tanış.
Tam destek. Family support.
Biz orada...
Ökendim diye bir kelime hayatımda ilk defa duydum.
Kanka bizim orada öyle diyorlar.
Biz öyle yapıyoruz, çok güzel oluyor.
Ya bir şey diyeceğim şimdi. Benim planım şimdi uyumak, çok uykum var şu an. 6-7'de kalkmak işte ormana gitmek falan ama şu an siz çekiyorum. Kendimi size çekmiş gibi hissediyorum böyle. Bir şeyler yapalım bari.
Ne yapsak?
Şimdi oturacaksınız mı 3'e kadar?
Ne 3'ü? 5'e kadar.
5'e kadar.
Bir dakika, ezan ne zaman?
4:50.
Değiştiremiyor muyuz bu saati? <laughs> Online Ramazan.
Ben başka bir 15 saatte tutayım. Yok kanka yok yazıyorlarmış.
Yok mu yazıyormuş?
E tabi.
Başka saatte tutunca.
Kanka sen yatsıda şey yap. Niyetle. Sabah ezanını da açarsın.
Yok zaten.
Ne yapıyoruz şimdi?
O sweatshirt.
Şey.
Düz duvara.
Tırmanmak.
Pekmez. Bak şimdi Ayşe sen buna koş koş duvardan geçmeye çalış. Hadi. Kanka ayakkabılığı yıkma ama. <laughs>
Başkası yaşıyor şimdi. Buraya vurursam.
Gerçekten başkası yaşamasın gerçekten.
Boyut değiştirirdin ya. Ay, haydi.
Yerler kaymıyor yalnız.
<laughs> Yerler kaymıyor. Ay.
Ben kanaldan geçiyordum. Bu lanet olası kanal benim çoluğuma çocuğuma.
Kayısı.
Malatya'nın kayısısı.
Kayısı.
Arkadaşlar selam. Zaman geçmiyor, geçmiyor, zaman geçmiyor. O yüzden galiba ben şimdi bir, bir buçuk saat uyuyacağım. Sonra sahura uyanacağız. Sonra yemek falan hazırlama işini tekrar beraber yaparız. Davulcu geçtiği için kum bölündü. Ne yapacağım bilmiyorum. Hala çok vaktimiz var. Bakıyorum. Saat 2:13. Merhabalar arkadaşlar. Şu an saat 3:30. Hani artık yavaştan bir şeyler hazırlamaya başlayalım. Anca yeriz. Bir saat yeriz. Ay, hadi bakalım. Merhabalar Aysun Hanım.
Bu arada şöyle bir sorun var. Kimsenin damak tadı kimseye <laughs> uymadığı için herkes her şeyini ayrı alıyor. Aysun'un peyniri ayrı, benim peynirim ayrı. <laughs> Büşra peyniri yiyormuş şüpheli. Ondan sonra zeytinler ayrı. Birimiz yeşil, birimiz siyah, birimiz baharatlı, birimiz baharatsız yiyoruz. Ortak yenen şeyler yeşillikler ve yumurta. Değil mi? Başka bir şey yok.
Evet. Yumurtayı da 50 çeşit farklı şekilde yiyoruz.
Ekmek de bazen. Yani değişiyor. Genelde ortak alıyoruz da. Herkesin yediği ekmek de farklı. <laughs> Büşra hiçbir şey yemiyor galiba.
O sadece yulaf.
Büşra bütün gün yulaf yiyor.
<laughs> Akşam yemeği daha.
Ayran da içer miyiz? Yoğurt mu?
Bence ne yapalım biliyor musun? Bunları bir tur yiyelim.
Bir daha çıkalım mı?
Yoğurdun içine
<laughs> Bir daha yiyelim. Ekmek mi?
çilek doğrayalım.
Ha.
Yiyelim. Ama sen meyveli yoğurt sevmiyorsun.
Meyveli yoğurt. Böyle ekşi, tuzlu bir şey, garip bir şey oluyor.
Tamam, sen yoğurdu ayrı, çileği ayrı.
Ben evet tatlı olarak çilek alırım. Of, çileğin üzerine çikolata mı eritsem ben ya? Ramazandayız şimdi yani. Bence yenebilir yani. Ondan önce de yiyordum yani. Ne fark eder ki?
Sen kendine pekmez çıkart. Pekmezle.
Pekmez. Pekmez çok önemli. Pekmez doyurucu bir maddedir. Ondan sonra yenmesi lazım. Aysun'la beraber <laughs> pazardan aldık 15 lira. Ve yıkayıp yıkayıp bunu giyiyoruz yani. Başka hiçbir şey giymiyoruz. Evde bizim eve girmek isteyen bundan almak zorunda. Bir de Xiaomi bileklik. <laughs> Evimizin kodu bu. Altına bir eşofman giyiyorsun, üstüne bunu giyiyorsun, bir de Xiaomi bileklik takıyorsun. En son ben aldım. Dışlanıyordum ya. Herkes de var. Bir bende yok. Evimizin dress kodu yani bunlar. Kolyemi de takayım mı? <laughs> Benim bir tane altın kolyem vardı ya, biliyor musunuz? Bir tane daha üstünde var onda. Onu da taksam.
Bundan sarkıtalım.
Ha, dur. Bir dakika. Şu. Aynen bende de var. Ondan sonra bir de onu taksam artık biz Aysun'la ikiz. Bazen de şey giyiyoruz, bizim bu Yıldız Teknik hoodileri var ya. Ondan giyiyoruz, altına da gri eşofman. Bu 3 kere falan denk geldi. Artık 4. de ortak giymeye başladık. Anlaşarak giyiyoruz.
Bir kapıyı açıyoruz ve iki kişi aynı kıyafetle bakıyor.
Evet. Çok garip hissettiriyor. Yumurtalar yine patlayacak gibi. Arkadaşlar ben ne yaptım? Ben yumurta patlattım. Ya ben ocakta unutmuşum yumurtayı, derse girdim sonra patladı. Şuraya bir yere görselleri koyarım. Tamam mı?
Tavana yapıştı tavana.
Evet, böyle tavan yumurta. Sonra onları sildim ağlayarak. Allah'ım ne olur kafama değmesin yumurta diye.
Tamam oldu.
Arkadaşlar biz şimdi... Ay dur, telif yemeyelim aslında. Biz şimdi yemeklerimizi yedik. Son sularımızı içiyoruz zaten. Kaç dakika kaldı? 5 dakika bir şey kaldı.
Ki
İkimiş aşkım diş macunun üstüne su.
serin oluyor. Soğuk.
Arkadaşlar şimdi bulaşığımızı falan yıkadık. Artık yatış modu. Çok uykum geldi. Arkadaşlar ben şimdi videonun kapanışını yapmak için geldim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.